Kadere mahkum bırakılmamalılar işte ama geçmişte yapılan hatalardan kaynaklanıyor olabilir mi? Bunu da sormak lazım. Bakınız işte fotoğraf burada, Şükrü Sözen. Sözün bittiği yer aslında. Yani bir belediye başkanının bu şekilde çaresiz bırakılması ne kadar vicdanlara sığar, ne kadar doğru bir şey veya bir şeylerin doğru yapıldığını gösteriyor mu sizce bu? Büyük bir savaş veriyorsunuz, işte yangınla mücadele ediyorsunuz. Her şeyinizi ortaya koymanız gerekiyor ama mücadele edecek silahınız yeteri kadar yok. İşte sözün bittiği yerde bu fotoğraf karesi oluyor. Şimdi başka bir tartışma konusuna daha geçeceğiz. Neresi? Türk Hava Kurumu ve işte yangın söndürme uçaklarımız. Yangın söndürme uçaklarımız konusunda işte Sayın Cumhurbaşkanı da Sayın Orman Bakanı da demişlerdi ki THK'nın elinde, Türk Hava Kurumu'nun elinde kullanılabilecek uçak yok demişlerdi. Peki bir başka isim, kendisi Cenap Aşçı, Türk Hava Kurumu'na kayyum olarak atanmıştı. Daha doğrusu kayyum olarak atanan heyetin başındaki isim. Devletin atadığı kayyum yani kendisi. Bundan tam bir yıl önce İzmir yangınından, 2019'daki İzmir yangınından hemen sonra bir açıklama yapmıştı. Ne demişti? Demişti ki 9 uçağımız var. 4'ü hazır, ikisi de hazır hale getirilebilir.
Türk Hava Kurumu'nun şu anda elinde buralarda rahatlıkla kullanılabilecek uçak falan yok.
9 uçağımız var. 4 uçağımız uçuşa hazır. 5. uçağa 150 bin dolar, 6. uçağa 750 bin dolar harcayarak biz 6 uçağı hazır hale getirebiliriz. Bu işin sahibi Orman Bakanlığı.
Cumhurbaşkanı Erdoğan da Tarım Bakanı da Türk Hava Kurumu'nun elinde kullanılacak uçak yok derken kurumun kayyum başkanı Cenap Aşçı'nın sadece bir yıl önce kurduğu cümleler yeniden gündem oldu. Aşçı, Türk Hava Kurumu'nun elinde kullanılabilecek durumda 6 uçak olduğunu söylemişti.
Tarım Bakanlığı'na maalesef bizim kendi kurumumuz içinden de dezenformasyon yapılmış. Uçaklarımızın motorlarının olmadığı, bakımlarının yapılmadığı, bu uçaklar uçulamadığı şeklinde yanlış bilgiler gitmiş.
Eskiye rağbet olsa bit pazarına nur yağardı. Eskimiş ve miadı dolmuş herhangi bir uçağı kullanma lüksümüz yok. Hava Kurumu'nun uçakları yerine biz çok daha iyi ve çok daha modernlerini koyduk.
Bizim uçaklarımıza önceki yıllarda bakım yapılmış, bazı yedek parçalar takılmış. Fakat bunların sertifikaları yoktu. Viking firması bunları tamamladı. Bize sertifikalandırdı. Sivil havacılık kuralına göre artık bu uçaklarımız da güvenli hale gelmiş halde.
Neye göre söylüyorsun bunu? Neyi biliyorsun da söylüyorsun?
4 ila 6 uçak arası 7 yıla kadar yedek parça ve bakım garantisi verdiler. Biz bunu muhataplarımıza duyurmuş olalım.
Bir yıl önce Türk Hava Kurumu'nun başkanı eski bakan Habertürk televizyonda bu cümleleri kurdu. Bugün o da söylemini kısmen değiştirdi. Uçakların kullanılması için 4 milyon dolar gerekiyor dedi.
Deseniz ki yarın bu uçakları kaldır, kaldıramam. Benim bu uçakları kaldırmam için şu anda 4 milyon dolarlık bir yatırım yapmam lazım.
Bir zamanlar Komşumuz Yunanistan'da orman yangını çıktığında yangın söndürme uçaklarını gönderen Türkiye nasıl oldu da milli kapasitesini kaybetti, bunu sorgulamak lazım.
Türk Hava Kurumu'nun elindeki yangın söndürme uçaklarının bakımı ve tamamen hazır hale getirilmesi için gereken para 4 milyon dolar. Yani bugünkü kurla 34 milyon lira. Türkiye 3 Rus uçağına günde 1,3 milyon lira kira ödüyor. 153 günlük kira bedeli 203 milyon lira. Türk Hava Kurumu'na yapılması gereken yatırımın neredeyse 7 katı.
Başta Rusya olmak üzere İran ve Ukrayna, bunlarla birlikte yangın söndürme uçaklarımızın sayısı 16'yı buldu.
İki uçak bir ülkeden, beş uçak bir ülkeden yardım isteme, felaketin ortasında ihalelerle bu işleri yürütmeye çalışma, gerçekten ülkem adına üzülüyorum.
Kayyum atadıkları Türk Hava Kurumu kendi filosuyla ihalelere katılamıyor. Ama aynı Türk Hava Kurumu CMC Savunma Sanayi Şirketi ile birlikte ihalelere katılabiliyor. Soygun işte burada başlıyor.
Muhalefet ihaleyle, kiralamayla, orman yangınlarıyla mücadele edilemez derken geçmişte olduğu gibi uçak ve helikopterlerden kurulu bir filo oluşturulması gerektiğini söylerken İYİ Partili Lütfü Türkkan da orman yangınlarıyla mücadele ihalesini kazanan firma ile ilgili çarpıcı bir iddia attı ortaya.
Ne yapıyor bu CMC firması? Türk Hava Kurumu'nun işletme ruhsatını kullanıyor. Para ise kim alıyor? 3 yılda 3 kez sahip değiştiren bu CMC şirketi alıyor. Şirketin uçağı falan da yok. Ruslardan kiralıyorlar. Amaç orman yangınlarını da söndürmek değil, söndürür görünmek.